Ee, İnsan Öyküleri Fazlı Çakır'la sohbetine kaldığı yerden devam ediyor efendim. Fazlı Bey, e, ilk bölümde bu mesleğe nasıl aşkla baktığınızdan bahsettiniz. Sizi buraya getirenin ne olduğundan bahsettiniz ama bir de bu işin metropolü olan İstanbul bacağı var. İstanbul'da da uzunca bir süre, sanıyorum altı ya da yedi yıl, iki bin ile iki bin altı yılları arasında orada da bir atölyeniz vardı ve orada da çalışmalar yaptınız. Karşılaştırdığınız zaman bugün kendi köyünüzde açık havada bu sanatı yapmaya çalışmak, bu eserleri yaratmak mı daha e, kolay, yoksa İstanbul'da o metropolün içerisinde mi daha kolaydı?
Şimdi İstanbul'da e, yaşadığım müddet içerisinde atölyeyi kurdum. iki bin bir, iki bin birde e, iki bin birde yüz yüz elli metrekare bir yerde güzel bir atölyem vardı. İnanın o kadar güzel çalışmalarım oldu ki orada. Ee, sağ olsun albay vardı, bir tane albay. O insan e, birkaç heykel şeyle yaptırdı bize.
Yaptırdı size galiba. Nerede yaptınız o, o heykeli efendim?
E, Çamçeşme İlköğretim Okulu'nun altında idi. E, o şeyleri yaparken e, çok güzel şeylerle karşılaştık. E, albayım <laughs> sağ olsun o kadar güzel e, şeyler getirdi ki bize. Selimiye Kışlası'na Kurtuluş Savaşları ile ilgili
Şu heykeller, figürler mi yaptınız?
heykeller getir, getirdi. Selimiye Kışlası'na yaptık dört parça. Tuzla'da, Balıkesir'de, çok çeşitli yerlerde o atölyeden çıkma heykellerimiz var.
Evet.
Ee, İstanbul'da yaptım. Yani bir sürü promosyon işlerine de girdim.
Evet.
Küçük minyatür adamın e, tasarımla mesela adam der ki bana bir saat yapacaksınız e, dediği zaman e, ambleminin ne olduğunu, nasıl bir şekil uyar, ne yapar, tasarımını dahil yani yaparak e,
Çalışmalar da yaptınız. Siz yapıyordunuz. altı seneye geçiyor. Para kazanabiliyor muydunuz peki? Yani kazandınız mı yoksa
para kazandım.
kıt kanaat mı geçirdiniz yine?
E, yine kıt kanaat geç, e, geçindim. Sağ olsun hemen iki vergi memuru gelir, seni kaydeder, istesen de istemesen de devlet alacağına hemen aslan kesilir ama vereceğine vereceğine
Alın. Evet.
Gerçekten işte orada sorunlar olabiliyor.
Biraz sorunlar olabiliyor. Peki iki bin altı, evet, iki bin altıda İstanbul macerası sonuçlandı. Sanıyorum babanızın ölümü üzerine mi döndünüz tekrar Samsun'a?
Yok. Yok. Çocuklarım büyümüştü, işleri güçleri vardı. Kendi kendime bir şey söyledim. Bazı şeylerde zarar etmeye başladım. Yani yaptığım işlerde.
Evet.
Ee, daha doğrusu biraz da kendimden oldu.
Evet.
Dedim ki çocuklarım rahat kalsın. Ben e, kendi köyüme gideyim. Orada çalışmalarımı yaparım. Elim, sıhhatim el verdiği takdirde. Hiç öyle bir şey, e, şey etmeden çocuklarım rahatlığı için geldim köyüme.
Kaç çocuğunuz var? Tabii ondan da bahsedelim bize lütfen.
Üç çocuğum var. Bir kızım, iki oğlum var.
İki de oğlunuz var. Onlar İstanbul'da mı yaşıyorlar?
İstanbul'da yaşıyorlar. Kızım kardeşleriyle beraber e, hemen hemen e, kızım bekar, oğlumun, büyük oğlum bekar, küçük oğlum evli, bir torunum var.
Onlar annelik yapıyor. O çok güzel. Torununuz da var.
Bayan kuaförü Tuzla'da küçük oğlum. Büyük oğlum da poliüretan, bu köpük var ya, köpüğün kimyageri, çekirdekten kimyageri, yani daha doğrusu çocukluktan yani yetiştirilme bir abisinin yanında.
Evet. Çocukluktan beri.
Onlardan işte
Çok güzel mesele var. Peki ailenize nasıl? Eşinizle birlikte kalıyorsunuz burada.
eşimle birlikte kalıyorum. Annem var. Annem İstanbul'a gitti. Ee, sağ olsunlar, ikisi de iyiler. Yani birbirlerine geçinemiyorlar. Geçinemedikleri için de karı bana oluyor.
Evet.
Sebebine gelince o kayına e, gelin meselesinden annem ayrı yapıp getiriyor bana. Hanım ayrı yapıp getiriyor.
Ne kadar güzel. Çok kıymetli oluyorsunuz o zaman siz.
İşte nedir biliyor musun? Ya bu sevgiden mi oluyor veyahut da <laughs> ben şimdi karışmak da istemiyorum.
Kıymetli, kıymetli olmuşsunuz demek ki.
İşlerine karışırsam bakımsız kalırım. Yani sen, siz dediniz ya demin gelsiniz hocam daha filan dediniz ya.
Evet. Evet. Evet.
Onun için onlara karışmıyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar. Zaten bypass'tan sonra da hiç uğraşmam.
Biraz daha uğraşmıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Ama <clears throat> şunu da merak ediyorum ben tabii. Yani e, şu anda bu işi yapıyorsunuz. Geçiminizi peki bu işte sağlayabiliyor musunuz? Yoksa e, iş artık geçimden çıktı biraz e, söylediğiniz gibi o, ben bu hayatta olmadığım zaman yaratabileceğim bir şeyler olsun diye mi bakıyorsunuz hayata?
Şimdi ben görüp göreceğimi hemen hemen çoğunu gördüm. Çoğunu değil yani. Çoğunu gördüm yani. İnsanların, o bazı insanların ben şunu da yapsaydım, keşkeye bir şey bırakmadım. Keşke şöyle olsaydım. Keşke bunu yapmasaydım.
Evet.
Samimi söylüyorum. Keşke hiçbir şeyim kalmadı.
Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel insanların ortamında bulundum. Çok kötü insanların ortamında bulundum. Hırsızından, arsızından, affedersiniz, nesine varıncaya kadar hepsinin içinde.
Herkese karşına çıktı.
Ama şunu gözledim ben, gözetledim.
Evet.
Hakikaten insanın kötüsü yok. Her şeyin bir sevilecek tarafı var.
Evet.
Bunu biliyorum.
Evet.
Bunu bildiğim için
Affetmeyi de öğrendiniz belki.
bunu zaten yani o benim en büyük prensibim.
Desturum yani diyorsun.
Nedir ya? Dünya malı dünyada kalır dedik ya.
Evet.
Benim doyum noktasına geldim diyor. Bundan sonra ne götüreceğim?
Hırslı, nef, hırsımı ve nefsimi e, daha da azdıracak ya da bunlara gerek yok dediğiniz gibi. Ama şunu söylüyorsunuz galiba ya, keşke, biraz önce arada da söylediniz, ben buna benzer çalışmalar yapıyorum ve eminim en az yüz kişiye, iki yüz kişiye de bu konuyla ilgili istihdam da sağlayabilirim ama e, maddi imkanlarım yeterli değil aslında diyorsunuz.
Evet.
Bunu, bu belki içinizde biraz ukdedir yani.
Bir, bir şey anlatacağım ben. Şimdi bu bizim yöremizin, Afyon yöresinin bu çok güzel at arabaları vardır misal olarak.
Evet.
Bir
Görüntülerde de arkadaşlarımız şimdi görüntülü üçlü pencere yapacaklar. Sizin görüntüleriniz de var aynı zamanda yaşadığınız alanla ilgili. Sevgili e, Atilla Özel, bizim e, programcı arkadaşımız, Diyar Diyar'ın yapımcısı, sizin özel bir söyleşi yapmıştı zaten. O söyleşinin görüntülerini de zaten ara ara kullanıyoruz. Nerede neler yaptığınızı. Evet, at arabası orada da var dediğiniz gibi.
hı hı.
Ne yapmak lazım at arabası?
Şimdi nedir?
Mesela.
Bunun bir atölyesini kurduğumuz takdirde buna o kadar büyük sermaye de gerek yok. Ama onun içerisinde yirmi beş otuz kişi, elli kişiyi barındırabilecek, dünyaya hükmeden bir şey. Adam, kadıncağız, e, bahçesi vardır. At arabasını koyar, üzerine çiçek, sehpa, beşik.
Ki zaten büyük beş yıldızlı otellerde falan böyle bahçe düzenlemeleri
Evet.